Arkadaşlar bugün sizler, ben de YouTuber'ım baksana. Ne haber?
Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Tuana'nın doğum günü değil.
Ben sana beraber. Hadi bir video çekeceğim.
Bu da Ümmühan'ın kızı.
Üç. Arkadaşlar. Ya ama ben de burada oynamıyorum. Çok ses var ya.
Ümmühan ablamızın.
Mustafa sen. Mustafa arkadaşlar.
Ben de video çekiyorum ama.
Ya tamam, başka bir yerde çek lütfen.
Dur.
Videoya başlamadan önce.
Bak sen sen YouTuber'lara karışma.
Arkadaşlar bir saniye. Mustafa sus gözünü seveyim. Yeniden aç, yeniden kapat.
Merhaba arkadaşlar.
Ya dur bir.
Kanalı kapatıyor. Şurada bir kavga.
Mustafa dur.
Merhaba arkadaşlar, görüşürüz.
Ben çekeyim. Dur şöyle. Ve ben de bir dur.
Sonra tekrar görüşeceğiz. Bayanlar, baylar ve bay bayanlar.
Bir seni yiyeceğim.
Ne haber?
Öpebilir miyim? Öpeceğim, öpeceğim. Oh. Biz şimdi videomuzu çekeceğiz. Sen de sessiz duracaksın, tamam mı?
Ne haber arkadaşlar? Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Tekrar birlikteyiz. Aa, bebek kurtardım. Gördünüz değil mi arkadaşlar? <laughs> Çok güzelmiş. Hadi arkadaşlar, olay yeri inceleme tamamlandı.